Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdaqal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, beşinci meselede kalmıştık. Cenazelere dair hükümler ve bidatlerde beşinci derste kaldık. İnşallah oradan devam edeceğiz. Beşinci mesele ölünün akrabalarına düşen görevler. Ölünün akrabaları vefat haberini aldıkları vakit iki hususa dikkat etmelidirler. Birincisi sabır ve kadere rıza göstermektir. Çünkü Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Andolsun ki sizi biraz korku, biraz açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden yana eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Onlar kendilerine bir musibet gelip çattığında muhakkak biz Allah'ınız ve muhakkak biz ona dönücüleriz derler. İşte Rablerinden bir mağfiret ve bir rahmet hep onların üzerinedir. Ve onlar doğru yola erdirilenleri, erdirilenlerin ta kendileridir. Bakara yüz elli beş yüz elli yedi. Ayrıca Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ettiği şu hadiste de bunu gerektirmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kabrin yanı başında ağlayan bir kadının yanından geçti. Ona Allah'tan kork ve sabırlı ol dedi. Kadın beni rahat bırak çünkü benim başıma gelen musibet sana gelmedi dedi. Enes dedi ki kadın peygamberi tanımamıştı. Ona bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem denilince adeta ölür gibi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kapısına geldi. Kapısında kapıcıları görmedi. Kadın ey Allah Resulü ben seni tanıyamadım deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabır birinci sadme halinde gösterilir diye buyurdu.
Demek ki sabır, musibet başına ilk geldiği anda kişi sabrederse o sabrın ecrini, mükafatını alır. Ama sabretmezse sonra iş işten geçtikten sonra evet ben sabrettim derse bu sabır değildir. Evet. Çocukların ölümü üzerine sabretmenin pek büyük ecri vardır. Bu hususta pek çok hadis-i şerif vardır. Bunların bazılarını kaydetmek istiyorum. Birinci hadis, Müslümanlardan herhangi bir kimsenin üç çocuğu ölürse yeminin gereği dışında ona ateş dokunmayacaktır. Hadisi Buhari, Müslim, Beyhaki rivayet etmiş. İkinci hadis, iki Müslüman karı ve kocanın henüz erginlik yaşına ermemiş üç çocuğu ölürse mutlaka Allah onları da anne babalarını da rahmetinin lütfuyla cennete koyar. Peygamber devamla buyurdu ki ve cennet kapılarından bir kapı üzerinde bulunurlar. Onlara cennete girin denilir. Onlar hayır, anne babamız gelinceye kadar girmeyiz. Onlara siz de anne ve babanız da Allah'ın lütfu ve rahmetiyle cennete girin denilir. Hadisi Nesai e, Ebu Hureyre'den e, Müslim'in şartına göre sahih rivayet etmiştir. Üçüncü hadis, herhangi bir kadının üç çocuğu ölürse mutlaka o çocuklar o kadın için ateşe karşı bir perde olurlar. Bir kadın ya iki kişi diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki kişi dahi olsa diye buyurdu. Hadisi Buhari, Müslim, Beyhaki, Ebu Said el-Hudri'den rivayet etmişlerdir. Dördüncü hadis, Allah mümin kulunun yeryüzünden çok sevdiği bir varlığı alınır da sabreder. Onun ecrini Allah'tan bekleyecek olursa o kuluna cennetten başka bir mükafat vermeye razı olmaz. Evet. Hadisi Nesai rivayet etmiştir. Ölenin akrabalarına düşen ikinci görev istircada bulunmaktır. O da kişinin inne lillah ve inne ileyhi raciun demesi. Evet. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye buyurduğu şu sözleri de ilave eder. Allah'ım bu musibetim dolayısıyla bana ecir ver ve bana onun yerine ondan hayırlısını ver ifadelerini ekler. Çünkü Ummu Seleme radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurken dinledim. Bir musibet bir Müslümana gelip çatar da Allah'ın kendisine emrettiği şekilde inne lillah ve inne ileyhi raciun. Allah'ım bu musibetimde bana ecrimi ver ve bana onun yerine ondan daha hayırlısını ver diyecek olursa şüphesiz Allah Azze ve Celle de ona ondan hayırlısını verir. Ümmü Seleme dedi ki acaba hangi Müslüman Ebu Seleme'den benim için daha hayırlı olur? O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hicret eden ilk, ilk ailedir. Sonra bunu ben lafzen de söyledim. Yüce Allah bana onun yerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i verdi. Ummu Seleme e, kocası vefat edince, vefat ettikten sonra Allah'ım işte bundan daha hayırlısını ver bana. Bu musibetim, bu musibetimden daha hayırlısını ver diye dua edince Allah Azze ve Celle onu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la evlendirmeyi müşerref kıldı. Evet. Eğer kadın çocuğunun ya da bir başka yakınının vefatı dolayısıyla üç günden fazla olmamak üzere yas tuttuğundan ötürü her türlü zinetten imtina edip uzak durması sabra aykırı değildir. Bundan tek istisna kocası için tuttuğu yastır. Onun için yas dört ay on gündür. Çünkü Ebu Seleme'nin kızı Zeynep'in rivayet ettiği hadiste bunun gerektirmektedir. Zeynep dedi ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımı Ummu Habibe'nin yanına girdim. Şöyle dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken dinledim. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kadının üç günden fazla bir ölen için yas tutması helal değildir. Kocası için tutması gereken dört ay on günlük yas müstesna. Daha sonra Cahş kızı Zeynep'in yanına kardeşimin vefatı dolayısıyla girdim. Koku getirilmesini istedi, o kokuyu süründü. Sonra şöyle dedi. Aslında benim koku sürünmeye bir ihtiyacım yok. Şu kadar var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken dinledim diyerek hadisi zikretti. Demek ki bir kadın kocası için dört ay on gün yas tutar. Cahş'ın kızı Zeynep radıyallahu anh kardeşi ölünce üçüncü, dördüncü günden sonra e, oradakilerine diyor bana koku getirin ve kokuyu sürünüyor. İşte millet eleştirecek diye e, bu hadisi zikrediyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam bir kadın ancak kocası için dört ay on gün e, yas tutar. Diğerleri için üç günden fazlası caiz değildir. Evet. <clears throat> Enes'in babası Malik hanımı Ummu Süleyme ki o Enes'in annesidir. Dedi ki şu adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kastediyor. Şarabı haram kılıyor. Kalkıp Şam'a kadar gitti. Orada öldü. Ebu Talha gelip Ümmü Süleym'e talip oldu. Bu hususta onunla konuştu. Ümmü Süleym, ey Ebu Talha, senin gibi birisi reddolunmaz. Fakat sen kafir bir kimsesin. Ben ise Müslüman bir kadınım. Dolayısıyla benim seninle evlenmem uygun değildir. Ebu Talha sen önceden öyle değildin dedi. Ümmü Süleym ya nasıldım diye sordu. Ebu Talha sarıya altına ve beyaza gümüşe ne dersin? Ümmü Süleym ben ne sarı isterim ne beyaz. Senden Müslüman olmamı olmanı istiyorum. Eğer Müslüman olursan o benim mehrim olur. Senden de ondan da başka bir şey istemem.
Ebu Talha peki bu hususta bana kim yardımcı olabilir deyince Ümmü Süleym bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gidebilirsin. Ebu Talha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitmek üzere ayrılıp gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı arasında oturuyordu. Peygamber onu görünce şöyle buyurdu. Gözleri arasında İslam'ın parıltısı bulunduğu halde Ebu Talha yanınıza geliyor. Ebu Talha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Ümmü Süleym'in neler, neler söylediklerini bildirdi ve bu esas üzere onunla evlendi. Sabit ki bu olayı Enes'ten rivayet edenlerden birisi olan Sabit el-Bunani'dir. Dedi ki bize ulaştığı kadarıyla onun mehir olarak İslam'ı kabul etmek suretiyle onun mehrinden daha büyük bir mehir olmamıştır. Ebu Talha onunla evlendi. Gözleri güzel bir kadındı. Yaşı küçüktü. Bir oğlu oluncaya kadar Ümmü Süleym Ebu Talha ile birlikte kaldı. Ebu Talha bu oğlunu çok seviyordu. Bir seferinde çocuk oldukça ağır bir şekilde hastalandı. Ebu Talha da onun hastalığına boyun eğdi. Kabullendi. Ebu Talha sabah namazı vakti kalkar, abdest alır, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gider namaz kılardı. Yaklaşık günün ortasına kadar onunla birlikte olur. Ondan sonra gelir, kaylule uykusuna yatar, yemek yerdi. Öğle namazını kıldı mı hazırlanıp giderdi ve akşam namazında gelmezdi. Ebu Talha bir akşam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Bir rivayette mescitte çocuk öldü. Ümmü Süleym şöyle dedi. Ben bizzat bildirmekçe, bilme, bildirmedikçe hiç kimse Ebu Talha'ya oğlunun öldüğünü haberini vermesin. Ümmü Süleym çocuğu hazırladı, üzerini örttü ve onu evin bir tarafına koydu. Ebu Talha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanından gelip Ümmü Süleym'in yanına girdi. Beraberinde arkadaşlarından, mescittekilerden bir takım kimseler de vardı. Ebu Talha oğlum nasıl dedi. Ümmü Süleym ey Ebu Talha hastalandığından, hastalandığından bu yana şu andakinden daha sakin olmamıştı. Rahata kavuştuğunu ümit ederim deyip ona ona akşam yemeğini getirdi. Yemeği önlerine koydu. Onlar da akşam yemeğini yediler. Gelenler çıkıp gitti. Enes dedi ki yatağına kalkıp gitti. Başını koydu. Sonra Ümmü Süleym kalkıp koku süründü ve daha önce onun için süslendiğinden daha fazla süslendi. Sonra gelip onunla yatağa girdi. Ebu Talha hoş kokuyu alır almaz bir erkeğin hanımına duyduğu yakınlığı duydu. Gecenin bitimine doğru Ümmü Süleym dedi ki ey Ebu Talha şu konu hakkında ne dersin? Bir, ta bir takım kimseler başkalarından bir şeyi ariyet yani ödünç olarak alsalar, sonra o eşyanın sahipleri ariyetlerini, ödünçlerini geri isteyecek olursa ariyet olarak alanlar bunu vermemezlik edebilir mi?
Ebu Talha hayır dedi. Ümmü Süleym şu cevabı verdi. Şüphesiz aziz ve celil olan Allah senin oğlunu sana ariyet olarak vermişti. Yani ödünç olarak vermişti. Sonra onu yanına aldı. Artık bunun ecrini Allah'tan bekle ve sabret. Ebu Talha bu işe kızdı ve sonra şöyle dedi. Beni yapacaklarını yapıncaya kadar bıraktın da sonra oğlumun öldüğünü mü haber veriyorsun? Sonra istircada bulundu. Allah'a hamd etti. Sabah olunca gusletti. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına mescitte gitti. Onunla birlikte namaz kıldı ve durumu ona haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah size geçirdiğiniz o geceyi mübarek kıldı. Ümmü Süleym bundan hamile kaldı ve hamileliği, hamileliği ağırlaştı. Ümmü Süleym Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte sefere çıkardı. O yola çıktı mı o da onunla çıkardı. Medine'ye girdi mi onunla birlikte girerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Doğumunu, doğumunu yaparsa bebeği bana getiriniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculukta bulunuyorken Ümmü Süleym de onunla beraber idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye bir yolculuktan geldiği vakit oraya doğurdu, doğrudan girmezdi. Medine'ye yaklaştıklarında Ümmü Süleym'in doğum sancıları tuttu. Ebu Talha da Ümmü Süleym'in yanında kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise yoluna devam etti. Ebu Talha dedi ki Rabbim sen de biliyorsun ki Resulün çıkıp giderse onunla beraber çıkmak, girdiği vakitte onunla beraber girmek benim için hoşuma gider. İşte şimdi gördüğün durum dolayısıyla burada Ümmü Süleym dedi ki ey Ebu Talha, artık eskiden çektiğim acıları şimdi çekmiyorum dedi. Bunun üzerine yola koydular ve Medine'ye vardıklarında doğum sancıları başladı. Bir oğlu oldu. Oğlu Enes'e dedi ki ey Enes, bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yanına sabah vakti alıp götürünceye kadar hiçbir şey yemesin. Ve Enes'le beraber birkaç hurma gönderdi. Çocuk gece ağlayıp durdu. Ben de geceyi onunla geçirdim. Onu bekleyip durdum. Nihayet sabah oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına vardım. Üzerinde çizgili bir elbise vardı. Bu sırada ya develeri ya da koyunları işi, işaretliyordu. Onun yanına vardım. Bebeğe bakınca Enes'e dedi ki Milhan'ın kızı doğum yaptı mı? Enes evet dedi. Peygamber buyurdu ki biraz bekle, işimi bitirip geleceğim. Enes devamlı dedi ki elindekini bıraktı, bebeği aldı ve şöyle dedi. Beraberinde bir şey var mı? Evet, birkaç hurma dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hurmalardan birkaç tane aldı. Onları çiğnedi. Sonra ağzındaki ağzındakini bir araya getirdi. Daha sonra bebeğin ağzını açtı ve ağzındakini onun ağzına sokup çocuğun çocuğu tahnik etmeye ağzına ezdiği hurmaları çalmaya başladı.
Çocuk da yalanmaya başladı. Bir taraftan hurmanın tatlılığını emiyor, diğer taraftan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tü- tükürüğünü yalıyordu. Böylelikle bu bebeğin e, bağırsaklarına ilk inen şey Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın tükürüğü oldu. Resulullah buyurdu ki, Ensarı, Ensar'ın hurmayı ne kadar sevdiklerine bir bakınız. Enes dedi ki, ey Allah Resulü, ona isim koy dedim. Şöyle buyurdu. Yüzünü sildi ve ona Abdullah adını verdi. Ensar'ın gençler arasında ondan daha üstün kimse olmadı. Dedi ki onun pek çoğu pek e, pek çok çocuğu oldu. Abdullah da Faris diyarında İran'da şehit düştü. Bu hadisi Tayalisi rivayet etmiş, Ahmet e, ve başkaları. Bu kıssanın rivayet ve lafızlarını bir araya getirmek için özel bir itina gösterdim. Çünkü burada gerçekten gö göz alıcı ve üstün hususlar vardı. Okuyucu bu kıssa ile ilgili kapsamlı ve doğru bir fikir sahibi olsun diye böyle yaptım. Böylelikle ibret ve elde edilecek fayda tamamlanma, e, tamamlanabilmektedir. E, Sübhanallah, gerçekten Ensar'ın kadınları, Ümmü Süleym olsun, Ebu Talha olsun, e, sabrettiler, istircada bulundular, Allah'a döndüler. E, Allah kendilerine bir emanet verdi ve o emaneti geri aldı. Buna isyana gerek yok. E, vurup kırmaya gerek yok. Saç baş yolmaya gerek yok. İnna lillah ve inna ileyhi raciun demek en doğru şeydir. Allah bundan daha hayırlısını o kişiye verir. Evet, inşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.